Selamünaleyküm arkadaşlar. 5 Ocak 2023 Perşembe günündeyiz. Köyümüzde hava güneşli fakat çok soğuk. Buz gibi. Burası bizim mahalle. Dün gece çok şiddetli rüzgar vardı arkadaşlar. Her şeyi uçuruyordu. Evet, burada Emre ve Ramazan kışa hazırlık yapıyor. Şöyle öbür tarafa geçem. Emre dur. İyi Ramazan, kolay gele ha. Hadi kolay gelsin. Yedim. Evet, çay yapıyoruz arkadaşlar. Demlikte. Evet, canınız istiyorsa buyurun gelin çay içmeye arkadaşlar. Şöyle bir tur atalım.
Evet arkadaşlar, köyümüzde eski evler genel olarak bu şekilde. Burası ocak yeri, ekmek pişirilirdi. Böyle bir balkon, üst tarafı açık ayvan diyorduk. Genel olarak bu şekilde. Son yeni yapılanlarda pek o yok. Genel olarak düz. Çünkü ekmek pişiren de pek fazla olmadığı için, satın alındığı için pek o şekil tercih edilmiyor. Video çekimi Hacı bacı. He. Nasılsın, iyi misin? Allah iyilik versin.
Sağ olasın canım. Sen nasıl, iyisin?
Çok şükür Allah'a, ne yapalım? Vallahi böyle bir video çekeyim dedim.
İyi diyorsun canım, şey mi?
He.
Senin motorun olmadı mı?
Benim motor oldu da bugün yine çalışmıyordu. Samanların arasına koydum biraz ısına.
Ya hadi oğlum, yeter.
He, yarın bir daha deneyem. Dedim meşeye gidem, gidemedim.
Nereye gidiyorsun ha? Soğuk.
Yani hava güzel. Bu güneşi bulamayız.
He canım, he. Gidersin eşekten iki tane al da gel.
İşte motor çalışmadığı için şey yapamadım ha, gidemedim.
Şey mi canım? Gidemedim. Öyle öyle de gün geçiyor, vakit geçiyor.
Evet, ömürden gidiyor.
Öyle de vakit geçiyor.
Yaşlanıyoruz.
Ne yapıyor?
Eyvallah Nurhan abla, video çekim ha bende. He. Evet, bir tane tavuk arkadaşlar. Gel cici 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 cici. Cici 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 cici. Eskiden buralar evdi arkadaşlar. Şu an tabi harabaya dönmüş. <coughs> Şöyle şu cevizin olduğu yer evde arkadaşlar. Bu kısım evde. Bu kısım böyle. Şu an bulunduğum alanda olmak üzere. Hepsi evdi. Biz çocukken burada bu evde merdivenin başında salıncak kurup sallanıyorduk. Çocukken. Şuralarda arkadaşlar duvar. Yani eski evlerin duvarları. Tam şu kısım, şurası, şurası. Tabi zaman geçtikçe, göç başladıkça yıkılan evler yapılmadı. Yapılanlar da farklı yerlere yapıldı. Burada da rahmetlik Mamo Daygil'in evi. Fakat depremde de hasar görmüştü. Şöyle duvar aralığı açılmış durumda. Yani bayağı bir geriye doğru duvar gitmiş. Bismillah.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.